Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Riyadu Salihin derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, sabır babındaydık. Ee, bir önceki dersimizde otuzuncu hadis üzerine konuştuk. Bugün de Rabbim nasip ederse otuz birinci hadisten devam etmiş olacağız. Ee, toplamda beş tane hadis üzerine konuşacağız inşallah. Ee, Rabbim muvaffak kılarsa. otuz birinci hadis e, an Enes'in radıyallahu anh, Enes radıyallahu anh'tan bize aktarılıyor. Diyor ki, Kâle merren nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ale imra'etin tebki inde kabrin. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam kabrin yanında ağlayan bir kadının yanından geçti. E, Müslim'in rivayetinde ise bu kadın ölen bir oğlu için, çocuğu için e, ağlıyor. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam da ona nasihat edecek. Diyor ki, فَقَالَ اِتَّقِ اللّٰهَ وَاصْبِرِي. Ey kadın, Allah'tan kork ve sabırlı ol. Sabredenlerden ol. فَقَالَتْ اِلَيْكَ عَنِّي فَاِنَّكَ لَمْ تُصَبْ بِمُصِيبَتِي. Adeta kadın Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'a şunu söylüyor. Benden sana ne? Yani başımdan uzaklaş. Çünkü bana isabet eden musibet sana isabet etmemiştir. وَلَمْ تَعْرِفْهُ. Kadın onun nebi olduğunu, Allah Resulü olduğunu bilmiyordu. فَقِيلَ لَهَا, onun için denildi ki innehu'n nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. O Allah Resulüdür, nebidir. فَأَتَتْ بَابَ النَّبِيِّ sallallahu aleyhi ve sellem فَلَمْ تَجِدْ اِنْدَهُ بَوَّابِينَ. Kadın bunu duyar duymaz hemen Allah Resulü'nün kapısına doğru gitti. Ve orada herhangi bir gözetleyici, başı, kapının başında bekleyen bir nöbetçi yoktu diyor. فَقَالَتْ لَمْ أَعْرِفْكَ. Dedi ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a ben seni tanımadım, ben seni bilmiyordum ey Allah'ın Resulü. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da ona çok güzel bir ilke öğretiyor. فَقَالَ اِنَّمَا الصَّبْرُ عِنْدَ صَدْمَةِ الْاُولَى. Sabır musibetin ilk anındadır diyor. Sabır musibetin ilk anındadır. İmam Nevevi Rahimehullah sabır babında bu hadisi alıyor. Gerçekten bize sabır konusunda çok güzel bir yönlendirme yapan hadisi şerif. İlke öğretiyor aslında bizlere. Öncelikli olarak Allah Resulü bir kadınla karşı karşıya geliyor. Kadın kabrin başında çocuğu vefat etmiş, ağlıyor. Bir annenin dünyada yaşayabileceği en büyük ızdırap acıdır aslında. Yani çocuğunu kaybetmesi, çocuğunun başına bir musibetin gelmesi. Haliyle kadın orada ağlıyor, gözyaşı döküyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da böyle bir halde olan insan için nasihatte bulunmuş oluyor.
Burada aslında şunu görüyoruz. İnsanlar imtihan anında, zorluk anında farklı tepki verebilirler. Kimisi gözyaşı döker, kimisi işte e, isyan eder, yanlış sözlerde bulunur. Kimisi kendine zarar verir mesela, farklı şeyler yapabilir. E, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle bir durumda ister anne olalım, ister baba olalım, ister bir birey olalım fark etmez. Bir imtihan yaşadığımızda, duygularımıza acı tattıracak olan herhangi bir olayla karşı karşıya kaldığımızda ne yapmamız gerektiği noktasında da bize aslında bir öğretide bulunuyor. Buna imtihan fıkhı diyebiliriz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da o kadına diyor ki İttakillah vasbiri. Allah'tan kork ve sabret. Demek ki insan imtihan imtihanı hayır üzerine sonuçlandırmak istiyorsa mutlaka azığının içerisinde takva olması lazım. Aslında takva niçin önemlidir e, diye sorduğumuzda burada bir cevap var aslında. Gerçekten takva bizim en önemli azıklarımızdan bir tanedir. Ve bizi hayatın her alanında aslında kurtarıcı bir görev görüyor. Hem dünyada bizi kurtarıyor hem de ahirette bizi aslında kurtarmış oluyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allah'tan kork. Yani hangi hal yaşarsan yaşa, hangi durumda olursan ol, hangi acıyı hissedersen hisset, Allah'tan kork. İnsan Allah'tan korkarsa, yani takva azığını yanında sürekli taşırsa, ister evladı vefat etsin, ister daha büyük bir imtihan yaşasın, e, fark etmiyor. O tür durumlarda Allah'ın istediği şekilde e, bir duruş sergileyebilir, bir e, söz söyleyebilir, bir amel ortaya koyabilir. Ama bir insan Allah'tan korkmuyorsa, mesela çağımızın e, imtihanlarını yaşayan insanları görüyoruz nasıl tepki verdiklerini. Biraz ekonomide imtihan yaşasın, maddiyada bir sıkıntı yaşasın mesela. Ağza alınmayacak şeyler söylüyor, yapmaması gereken şeyleri mesela yapabiliyor. Bir taraftan bakıyorsun evladını kaybetmiş bir anne, bir baba e, mesela böyle yapmaması gereken, söylememesi gereken şeyleri söyleyebiliyor. Neden? Çünkü takva azığı yok. Yani Allah korkusu tamamıyla hayatlarından çıkmış bir durumda. Allah inancı var. Belki sorsan ona sen Allah'tan korkuyor musun desen, evet ben Allah'tan korkuyorum belki de söylüyor ama Allah'tan korkuyorumun hayatta bir karşılığı var. Yani e, çünkü insan hakkıyla, bilinçli, şuurlu bir şekilde Allah'tan korkuyorsa bunun karşılığını da dünyada görmüş olur. İmtihan anında bir insan Allah'tan hakkıyla korkuyorsa o imtihanı hayır ile sonuçlandırmış e, olur. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da akabinde kadına bunu söylüyor. Allah'tan kork ve sabret. İmtihan anında yaşadığımız ızdıraplarda, zorlu hallerde, durumlarda bizim üzerimize düşen sorumluluk sabretmektir. Bizim üzerimize düşen sorumluluk sabretmektir. Bu da aslında imtihan fıkhının gerektirmiş olduğu şeylerden bir tanesidir. Müslüman şunu bilir. Yani şu an bu yaşamış olduğum hal, durum Allah'ın bana yazdığıdır. Bundan Allah'ın haberi vardır.
E, ben buna sabretmem gerekiyor. Yine tekrardan Allah'a rücu etmem lazım. Allah'tan yardım istemem lazım. Ve bilmeliyim ki e, bu sabit değildir. Hiçbir zorluk, hiçbir ızdırap kalıcı değildir, geçicidir. Mutlaka Allah Azze ve Celle o zorluktan sonra mutlaka sana bir kolaylık verecektir. Ve şu da bilinmesi gerekiyor. Allah'ın sana vermiş olduğu nimetler imtihanlardan daha fazladır. Allah'ın sana vermiş olduğu genişlikler zorluklardan daha fazladır. Haliyle bir insan böyle bir durumda sabretmesi gerekiyor zaten. Hani isyan etmek, yanlış sözler söylemek yerine e, tamamıyla Allah'a sabrederek şükretmesi gerekiyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da böyle bir hal yaşayan insana bunu söylemiş oluyor. Burada aynı zamanda bize şöyle bir e, kardeşlik ahkamı da çıkıyor. Toplumsal bir ahkam da aslında bize çıkmış oluyor. Bir kardeşimiz herhangi bir imtihan yaşadığında, herhangi bir zorluk yaşadığında mutlaka birinin ona nasihat etmesi lazım. Hani kısmen dersimizin girişinde de söylemiş olduk. Çünkü insan imtihan anında ne söyleyeceğini, ne yapacağını bilemiyor. Nasıl bir söz söyleyecek, nasıl bir fiil ortaya koyacak bunu bilemiyor. Birinin mutlaka onun elinden tutması lazım. Mutlaka ona birinin yön vermesi lazım, nasihat etmesi lazım. Bu da aslında bizim kardeşin, kardeşi üzerindeki haklarından bir tanesi, ona nasihat etmesi. Toplumsal olarak bizim dikkat etmemiz gereken ilkelerden bir tanesi. Etrafımızdaki insanlar herhangi bir zorlukla karşılaştıklarında, bir imtihanla karşılaştıklarında mutlaka ama mutlaka ona nasihat etmemiz gerekiyor. Rabbimizin ayetlerinden öğrendiğimiz, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden öğrendiğimiz noktaları ona hatırlatmamız e, gerekiyor diyelim. Şimdi burada e, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Allah'tan kork ve sabret dedi. E, aslında e, her insana sorsak, özellikle Allah'a inandığını söyleyen, e, normal bir avam halka da sorsanız, tevhid ehli, Müslüm olan birine de sorsanız, Allah'tan korkuyor musun? Evet, ben Allah'tan korkuyorum. Fakat bunun mutlaka hayatta bir yansıması olması gerekiyor. Ben hakkıyla Allah'tan korkuyor muyum, korkmuyor muyum? Bunun karşılığı sözde, dilde bir şey ifade etmek değil de aslında e, hayatta bir yansımasının olması gerekiyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da bu kadına aslında bunu söylüyor. Nereden bunu anlıyoruz? Cümlenin sonundan anlıyoruz. İşte asıl sabır diyor, imtihanın, musibetin ilk anındadır diyor. Yani eğer kişi Allah'tan hakkıyla korkmuş olsaydı bu mutlaka hayatına yansıyacaktı. Onun karşılığını bulacaktı. Çünkü musibetin anın, ilk anında sabretmeye başlayacaktı. Ama Allah'tan hakkıyla korkamadığı için veya bu korkuda bir eksiklik olduğu için ister istemez o imtihan anındaki zorluklarda da bu tür şeyler eksik olabiliyor. Tam manasıyla karşılığını bulamayabiliyor. Peki biz nasıl Allah'tan korkacağız? Bizim için önemli olan nokta burası. Bunu nasıl kuvvetlendirebiliriz? Bunu nasıl pekiştirebiliriz? Allah'ı hakkıyla tanırsak, Allah'ı hakkıyla tanırsak, isim ve sıfatlarıyla, tecelli etmiş olduğu noktalarla e, tanırsak Allah Azze ve Celle'den hem korkarız hem de ümit besleriz. Ama Allah'ı hakkıyla tanımazsak ne korkarız ne de ondan hakkıyla ümit bekleyebiliriz. Bunun tek bir yolu var. Rabbimizi Kur'an-ı Kerim'den, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın tarif etmiş olduğu sünnetinden tanıyabiliriz. Ee, Kur'an-ı Kerim'le bu yönüyle meşgul olduğumuz zaman, hadislerle meşgul olduğumuz zaman Allah'ın izniyle e, Allah Azze ve Celle hakkıyla tanımış, ondan hakkıyla da korkmuş olacağız. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam en son kadına şunu söyledi. Asıl sabır musibetin ilk anındadır dedi. Asıl sabır musibetin ilk anındadır. Şimdi bazen şöyle bir durum olabiliyor. Hayatımızın içerisinde zorluklarla karşılaşıyoruz. Aile içinde zorluklar olabiliyor, işle alakalı zorluklar olabiliyor, arkadaşlarımızla alakalı zorluklar olabiliyor, toplumsal işte zorluklar yaşayabiliyoruz, işte doğal afetler olabiliyor, buna benzer farklı şeyler yaşayabiliyoruz. Şimdi adam ilk başta böyle bir şey yapmıyor. Yani aslında İslam'ın istemiş olduğu bir duruş sergilemiyor. E, isyan ediyor, bağırıyor, çağırıyor, ne yaptığını bilmiyor. Sonra bakıyor ki ya bu çağırmakla da bitmiyor yani. Hani sonra diyor, bize düşen sabırdır diyor. Yani biz sabredelim diyor. Aslında bu, bunun ismi sabır değil işte. Yani buna tahammül diyoruz. Artık elinin kolunun bağlı olduğunu, yapabileceğinin başka bir şey olmadığını, e, ses çıkarmamak gerektiğini, başka bir şey de söylememek gerektiğini anladığı için ha, bize düşen sabırdır diyor. İşte İslam bunu sabır olarak isimlendirmiyor. Sabır, musibetin ilk anında olan durumdur. İnsan musibetle ilk karşılaştığında Allah'ın razı olacağı şekilde bir söz söylüyorsa, her halimize hamdolsun diyorsa, inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyebiliyorsa, evet bu kişi musibetin ilk anında sabretmiştir ee, ve sabrı da doğru anlamış demektir. Ama bir insan hakkıyla sabrı anlamamışsa ne yapacaktır? O olayın üzerinden zaman geçtikten sonra e, ya yapacak da bir şey yok. Her şey yaptıktan sonra yapacak da bir şey yok, bize düşen sabırdır diyecektir. İslam buna kesinlikle sabır e, demiyor. E, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu kadın üzerinden bize bunu da öğretmiş oldu. Diğer dört tane hadisi peşi sıra okumuş olacağım. Çünkü dört hadis de birbiriyle bağlantılı. Hadislerin neticesinde şunu görmüş olacağız. Allah Azze ve Celle insanları farklı yönden imtihan ediyor. Netice itibariyle Allah Resulü diyor ki kim sabreder ve ecrini de Allah'tan beklerse ona ya cennet vardır ya da ona şehitlik mertebesi verilir. Yani ona şehidin sevabı verilir diyor. Bu dört hadis de sonuç itibariyle buna çıkmış oluyor. Hadislerimizi okuyalım, ondan sonra bizim konumuzla bağlantısını kurmuş olalım. otuz ikinci hadisi şerif An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan bize rivayet ediliyor. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle yekulullahu teala. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle dedi. O da Allah azze ve celle şöyle buyurmuştur. Bu kutsi bir hadis o zaman. Sözler Allah Resulüne ait olsa da manalar Allah azze ve celle'ye ait olan hadislerdir. Dedi ki Rabbimiz, مَا لِعَبْدِ الْمُؤْمِنِ عِنْدِي جَزَاءٌ اِذَا قَبَضْتُ صَفِيَّهُ مِنْ اَهْلِ الدُّنْيَا ثُمَّ احْتَسَبَهُ اِلَّا الْجَنَّةِ. Diyor ki Rabbimiz, dünya ehlinden sevdiği birini aldığım zaman sabrederek ve ecrini de Allah'tan bekleyerek e, beklerse mümin, o mümin kulum için benim yanımda mükafat cennettir dedi e, Allah Azze ve Celle.
otuz üçüncü hadisi şerifte ise An Aişete radıyallahu anha enneha se'elet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anit tauni. Ayşe annemizden aktarılıyor radıyallahu anha. O da Allah Resulü aleyhisselatü vesselam'a taun hastalığıyla alakalı bir soru yöneltiyor. Fe ahberaha, ona haber veriyor Allah Resulü aleyhisselatü vesselam. Ennehu kâne azâben yeb'athehu Allahu Teala ala men yeşâ'u. O dilediği kullardan, dilediği kullara göndermiş olduğu bir azaptır dedi Allah Resulü aleyhisselatü vesselam. Fakat fecealehu Allahu Teala rahmeten lil mu'minin. Allah müminlere o taun hastalığını rahmet olarak kılmıştır. Feleyse min abdin yeka'u fit tauni feyemkuthu fi beledihi sabiran muhtesiben ya'lemu ennehu la yusibuhu illa ma keteballahu lehu. Bu kul eğer bilirse ki bu kaderinde gelen taun hastalığı Allah'ın yazdığından başkası değildir, sabreder ise bu şekilde ve ecrini de Allah'tan beklerse illa kâne lehu mithlu ecri şehid. Ona ecrin, şehidin ecri olarak ecir yazılır dedi Allah Resulü aleyhisselatü vesselam. otuz dördüncü hadisi şerifte ise an Enes'in radıyallahu anh, bu da Enes radıyallahu anh'tan bize aktarıyor. Kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam'ı şöyle derken işittim. Yekul innallaha azze ve celle kâle. Allah azze ve celle şöyle söyledi. İzebteleytu abdi bi habibeteyhi fesabara avvettuhu minhumel cennete. Eğer kulumun sevmiş olduğu iki şeyi ondan aldığımda e, sabrederse onun o sabretmiş olduğu iki sevgili uzvuna karşı ona cennet veririm diyor Allah Azze ve Celle. Burada kastedilen iki sevgili şey kulun gözüdür. Eğer kul sevmiş olduğu iki gözle imtihan olursa ve bu halde de sabrederse Allah Azze ve Celle ona cenneti vereceğini vaat etmiştir. Son hadisi şerif, otuz beşinci hadisi şerif. An Ata İbni Ebi Rabah. Ata İbni Ebi Rabah'tan bize aktarılıyor. Kale, kale li İbnu Abbas radıyallahu anh, anhuma. İbn Abbas bana dedi ki, Ele urike imraeten min ehlil cenneti. Sana cennet ehli olan bir kadını göstermemi ister misin? Fekultu bela. Dedi ki evet isterim. Kale hâzihil mer'etu sevdâ'u. Şu siyah kadın o cennet ehli olan bir kadındır dedi. Etetin nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem fekalet. O kadın Allah Resulü aleyhisselatü vesselam yanına geldi ve dedi ki inni usra'u. Ben sara hastalığına yakalanıyorum. Ve inni etekeşşefu ve elbisem de bu halde açılıyor. Sara hastalığına yakalandığımda o halde elbisem de açılıyor. Fed'ullaha teala teala li. Allah Teala'ya dua etsen benim için.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da ona dedi ki: "Kâle in şi'ti sabarti ve lekil cennetu." Dilersen sabret, bunun karşılığında Allah sana sabır, cennet versin. Ve in şi'ti da'avtullahu teala da'avtullaha teala en yuafiyeke. Dilersen de Allah Azze ve Celle'ye dua edeyim, Allah sana afiyet versin. Fekalet esbiru. Kadın dedi ki ben sabredeceğim. Fekalet inni etekeşşefu. Ancak benim elbisem açılıyor. Fed'ullaha elle etekeşşefe. Dua etsen de Allah Azze ve Celle benim elbisemi, benim elbisem açılmasa. Feda'a leha. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da ona dua etti. Elbisesi açılmaması için. Şimdi okumuş olduğumuz dört hadisi şerifi bir arada değerlendirdiğimiz zaman şu gözümüze çarpıyor. Her insanın imtihanı farklı. Allah Azze ve Celle bazı insanları sevdiğiyle imtihan ediyor. Anne, annesi olabilir, babası olabilir, evladı olabilir veya değer, değer vermiş olduğu herhangi bir madde olabilir, fark etmez. Kimisine bakıyorsun Allah Azze ve Celle sevdiği bir şeyle veya sevdiği kişilerle onu imtihan ediyor. Kimisine bakıyoruz Allah Azze ve Celle hastalıkla imtihan ediyor. İşte taun hastalığı olabiliyor, sara hastalığı olabiliyor. Günümüzde işte farklı farklı hastalıklar var. Allah Azze ve Celle de bazılarını bu hastalıklarla imtihan ediyor. Kimisini de Allah Azze ve Celle uzvuyla imtihan ediyor. Mesela onun iki gözünü almış ki insanın dünyaya açılan en önemli uzvudur göz. Onun hayatına çok önemli bir şekilde faydası var. E, o karanlıktan kurtulmuş e, oluyorsunuz. E, Allah Azze ve Celle onun iki e, elinden iki gözünü almış oluyor. Anlıyoruz ki herkesin imtihanı farklı farklı. Fakat hangi imtihanla karşılaşırsak karşılaşalım, bizim o imtihana karşı sorumluluğumuz ona sabretmektir. O imtihana karşı sorumluluğumuz ona sabretmektir. Allah'tan ecrini bekleyerek mutlaka ona karşı sabretmemiz gerekiyor. Bu ortak olarak yapmamız gereken önemli şeylerden bir tanesi. İkinci olarak hadisi şeriflere baktığımız zaman Allah Azze ve Celle, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam özellikle şunu vurguladı. Allah'tan ecrini bekleyerek sabrederse, Allah'tan ecrini bekleyerek sabrederse. Demek ki insan imtihan anında bazen Allah'tan bir şey beklemeyebiliyor. Aslında imtihan anı zorluk anıdır. Ee, İnsan bundan acı çekiyor, elem duyuyor aslında. Böyle bir durumda insan sabreder ve ecrini de tamamıyla Allah'tan beklerse bu onun için rahmete dönüşüyor. Ama bir insan Allah'tan ecrini beklemezse ve sabretmezse bu onun için azaba dönüşüyor. Çünkü hadis-i şerifin başka bir rivayetinde ne olmuş oldu? Taun hastalığını Allah Resulüne Ayşe annemiz sorduğu zaman o insanlara gönderilmiş olan bir azaptır dedi ama Allah bunu müminlere rahmet kıldı dedi. Yani başkasına azap olan bir şey bana nasıl rahmete dönüşebiliyor? Eğer ecrini Allah'tan bekleyebiliyorsam ve ona sabredebiliyorsam evet bu benim için rahmete dönüşmüş olur. Allah Azze ve Celle bu imtihanla, bu zorlukla beni arındırmak, beni temizlemek, kendi katına pak bir şekilde almak istiyor demektir. Ama bir insan böyle bir halde Allah'tan ecrini bekleyemiyorsa, E, ve sabredemiyorsa bu onun için azaba dönüşmüş e, olacaktır. Buradan şunu da anlıyoruz. E, zorluk anında insanlar e, Allah için sabretmeyebiliyorlar. Ne yapıyorlar mesela? E, işte adam evladını kaybetmiş. E, boş bir mesele için, dünyalık bir mesele için. Diyor ki, örnek veriyorum, e, vatan sağ olsun diyor. Yani o acıya vatan sağ olsun için sabrediyor. Yani başka bir şey için değil. Mesela örnek veriyorum, aşiretle alakalı olan bir olay yaşanıyor. Birkaçı orada vefat etmiş aşiret meselesinden dolayı. Aşiret sağ olsun diyor. Yani çok, ya onun için sabrediyor aslında. E gibi. Yani buna benzer bakıyorsun. Yani mesela kadın kendisi eziyet çekiyor. Büyük bir imtihan yaşıyor. E, evladım için diyor. Yani buna sabretmemin sebebi evladım içindir. Evet, bir insan belki bu sebeplerle de e, sabrı olabilir ama bizim asıl sabretmemizin, e, asıl orada Allah'ın razı olacağı şekilde bir duruş sergilememizin sebebi Allah'ın rızasına ulaşmak içindir. Çünkü müminin hayatı Allah için yaşar ve Allah için ölür. Bu bizim tevhidi bir simgemizdir. Allah için varız, Allah için yok oluruz. Haliyle bizim yaşamamız da, ölümümüz de alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle içindir. İmtihan anında da biz Allah için sabrederiz. Kolaylık anında da Allah için şükrederiz. Yani bizim yaşantımızın ilkesi budur. Demek ki imtihan anında, sabır anında, işte zorluk anında e, bazı insanlar Allah için sabretmiyorlar ve ecrini de Allah'tan beklemiyorlar. Hatta hiçbir şey beklemeyenler söz konusu. E, bu yanlış olan bir şey. E, bizim imtihanlarda ortak olarak sorumluluğumuz sabretmektir. Bunun ecrini de Allah Azze ve Celle'den beklemektir. Hadis-i şerife baktığımız zaman Allah Azze ve Celle imtihan ettiği insanlara karşı vaatlerde bulunuyor. Diyor ki size cennet vardır diyor. Veya başka bir rivayette sizin için şehidin ecri vardır diyor Allah Azze ve Celle. Şimdi bu aslında çok önemli. Cennet, cennete talip olmak, şehitlik ecrini elde etme mücadelesi vermek, bu bizim için en önemli hedeflerden bir tanesi. Çünkü biz niçin Allah'a kulluk ediyoruz? Biz niçin Allah'ı tevhid ediyoruz? Biz niçin bu kadar zorluğa katlanıyoruz? Biz neden mesela Allah'ın haram kıldıklarından uzaklaşıyor, helal kılmış olduklarına yöneliyoruz? Hayatı belki bir çerçeve içerisinde, bir sınır içerisinde yaşamaya çalışıyoruz. Çünkü hedefimiz cehennemden kendimizi azat etmek, cennete de talip olmak, cennetin nimetlerini elde etmek. Asıl hedefimiz bu. Bazen bunu unutabiliyoruz. Yani neye talip olduğumuzu unutabiliyoruz. Neden dolayı? Şimdi insan e, evet kendisine sorulduğu zaman cenneti istiyor musun? Evet istiyorum. Ama insan cenneti istiyorsa hayatında onu istediğine dair bir şeyler olması lazım. Ortaya bir şey koyması gerekiyor. Fedakarlık yapması lazım, mücadele etmesi lazım, salih amel ortaya koyması lazım vesaire. İşte bunun ben cenneti isteyenlerden miyim yoksa cennete karşı pasif olanlardan mıyım sözünün gerçek manası hayatımızda açığa çıkıyor. Eğer ben mükafat olarak cenneti duyduğum an harekete geçiyorsam, Bunu yaparsan sana cennet vardır diye bir şey söylendiğinde ben coşuyorsam, heyecanlanıyorsam, elimden gelen her şeyi ortaya koyabiliyorsam, evet ben cennete talip olan ve cenneti isteyen bir müminim demektir. Ama bunu yaparsan sana cennet vardır. Bunu yaparsan sana cennetin nimetleri vardır. Bunu yaparsan işte Firdevs-i Ala'da Allah Resulüne komşu olacaksın dediğimizde, eğer insan harekete geçmiyorsa, bu tür ayetleri duyduğu zaman coşamıyorsa, heyecanlanamıyorsa, işte o zaman biz hakkıyla cennete talip olamayan insanız e, demektir. Bakıyoruz mesela sahabeye, gerçekten cennete o kadar inanmış ki, cenneti o kadar hissetmiş ki, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onları bir hayra teşvik ettiğinde, bunun neticesinde cennet var size dediği zaman sahabe heyecanlanıyor. E, elinde o yolda o ameli yapacak herhangi bir engel varsa onları atıyor, o cennete koşarak e, mesela gitmiş oluyor. O cennet onları harekete geçirmiş oluyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Bedir, Bedir gününde sahabesini savaşa teşvik ediyor. Yani ölümüne savaşılması gerektiğini, Allah Azze ve Celle için kan dökülmesi gerektiğini, buna benzer Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onları teşvik ediyor. Teşvik ederken de onlara mükafat olarak cennetten bahsediyor. Ki insan Allah için canını akıtacak. Elbette ki bunun karşılığında büyük bir bedel olması lazım. Allah Resulü de onlara çok büyük bir bedel zikrediyor. Ee, genişliği gökler ve yer kadardır diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Onlara cennet vardır diyor. Sahabeden e, Umeyr bin Hammam bunu duyduğu zaman ne, ne kadar güzel bir şey diyor. Heyecanlanıyor. Bu nasıl güzel bir şeydir diyor. Yani cennetin genişliği gökler ve yer kadar. Yani biz hayal, hayal bile edemiyoruz yani bu genişliği. Allah Resulü'nden bu sözü duyduğu zaman bu ne güzel bir şeydir diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da sen de onlardansın diyor. Sen de cennet ehlindensin ey Umeyr bin Hammam diyor. Umeyr bin Hammam da o arada aslında elinde hurmalar var. Hurmaları tüketmeye çalışıyor. Diyor ki eğer ben cennet ehliysem ve cennet de bu kadar bir genişliğe sahipse benim bu hurmalarla meşgul olmam bana büyük, büyük bir kayıptır diyor. Benim için bir engeldir diyor. Vakit kaybıdır diyor. Hemen onu atıyor. Ölümüne düşmana atlıyor. Ve o şekilde orada şehit olmuş oluyor. Bakıyoruz mesela sahabeyi harekete geçiren en önemli şey ona cennetin zikredilmesi. Yani bunu yaparsan sana cennetlik var dediği zaman veya işte bunu yaparsan sana ateş vardır, azap vardır dediği zaman mesela mümin orayı mesela terk ediyor. İşte içki haram kılındığı zaman veya işte altın haram kılındığı zaman hemen sahabeler onu terk ediyorlar. Ellerinden onları atıyorlar mesela. Neden? Çünkü bu haram kılınmış ve bunun neticesinde bir ateş var, bir azap var. Biraz önce de mesela hasta olan kadının kıssasını okumuş olduk. Orada da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki dilersen senin için dua edeyim.
E, sana Allah Azze ve Celle afiyet versin. Dilersen de sabret, sana cennet verilsin. Mümin kadın dedi ki o zorluğa sabretmeyi tercih etmiş oldu. Ben cenneti istiyorum demiş oldu. Şimdi mesela bizler bu konuda ne durumdayız? Yani Allah Azze ve Celle'nin müminlere mükafat olarak, bir ceza olarak hazırlamış olduğu e, cennetleri işittiğimizde, bize cennetler vaat edildiği zaman biz gerçekten harekete geçebiliyor muyuz? Yoksa bugün dünya ehlinin yapmış olduğu gibi bir şey yapmış olduğu gibi her şeyde somut bir şey mi istiyoruz? Bugün mesela insanlar bir şey yaptıkları zaman karşılığında bir madde bekliyorlar, somut bir şey bekliyorlar. Ya ecrini Allah'tan bekle, sana cennet vardır desen dünya ehli bunu anlamıyor. Ona mutlaka somut, meta bir şey vermek lazım. E, fakat Müslüman böyle olmaması lazım. Müslüman bilakis e, gerek Allah Azze ve Celle'nin dinine hizmet ederken, gerek Allah Azze ve Celle'ye kulluk ederken ona cennet var, sana cennet vaat edilmektedir, cennetin nimetleri sana vaat edilmektedir denildiği zaman Müslüman o işten geri kalmaması gerekir, pasif kalmaması e, gerekiyor. Bu da aslında sahabeyle bu noktada bizim ayrıştığımız durum şu: sahabe gerçekten buna inandı. İnandığı için Allah Resulü'nden cennet kelimesini işittiği zaman adeta o cenneti hissediyordu, adeta kokusunu alıyordu, adeta onu görüyor gibiydi. Fakat bizlerde ise cennet ifade edildiği zaman biz çok da açıkçası bizi etkileyen bir durum yok. Demek ki tam manasıyla inanamıyoruz. Yani inanmamışız. O, o inanç noktasında bir eksikliğimiz var. Ee, biz de bu noktayı düzeltirsek, e, bunun neticesinde cennet vardır diye bir teşvik yapıldığı zaman o amellere dört elle yapışabiliyoruz. Mesela bir Müslümana diyoruz ki gel kardeşim Allah'ın dinine hizmet et. Sen de burada fedakarlık yap e, mesela. Sahabe olduğu zaman sahabe şuna bakıyor. Bunun karşılığında ne var ey Allah'ın Resulü? Cennet var. Tamam ey Allah'ın Resulü, ben bu işte varım diyor mesela. Şimdi falanca adama bunu söylüyorsun. Bunun karşılığında ne var diye soruyor. Cennet var dediğin zaman ya ben onu sormamıştım. Hani ne kadar belki maaş vereceklerdi? Acaba bunun karşılığında ne olacaktı? Bana ne, ne vaat ediyorsunuz? Ev mi, araba mı, işte güzel konfor bir hayat mı? Ne vaat ediyorsunuz mesela? Buna odaklanıyor. Kimisi bunu belki diliyle ifade ediyor ama kimisi bunu diliyle ifade etmiyor. Yaşantısında bunu hissettiriyor. Aslında böyle olmamalı. Bir insan Allah'a inanıyorsa, Allah'ın dinine de hizmet ediyorsa onun için asıl hedef cennet olmalı. Ve ona da cennet vaat edildiği zaman harekete geçmeli, heyecanlanması gerekiyor. Ve biz mesela siyerde şunu okuyoruz, Allah Resulü'nün hadislerinde şunu okumuş oluyoruz. Cennetle müjdelenen sahabeler var. Mesela cennetle müjdelenen on tane sahabi var mesela. Dünya, daha dünyadayken cennetle müjdelenmek, bu gerçekten çok büyük bir e, mükafat. E, ama biz şöyle bir düşünceye sahibiz. Diyoruz ki e, ya, keşke ben de cennetle müjdelenenlerden olsaydım. Ya cennette müjdelenmek o döneme has bir şey değil ki. Sen de cennette müjdelenebilirsin. Nasıl? Eğer onların yapmış olduğu amelleri sen de yapabilirsen, Ee, Allah Azze ve Celle'nin Kur'an-ı Kerim'de işte bazı amelleri zikrediyor. Bunun neticesinde sen de o amellere muvaffak olursan Allah Azze ve Celle diyor ki sen de cennet ehlisin. Mesela sen de cenneti mesela hak edenlerden olmuş olursun. Ne gibi mesela öfkene hakim olursan, bir kardeşin sana bir kusur işlediğinde, bir yanlış yaptığında hemen affedebilirsen, mesela sabredebilirsen burada olduğu gibi, mesela sabredersen ve ecrini de Allah'tan beklersen sana cennet vardır. Demek ki sen de cennet ehli olabiliyorsun. Cennetle müjdelenmek sadece o döneme has olan bir şey değil. Belki aramızdaki fark şu olabilir. Orada Nebi bunu biliyordu, bildiriyordu. Biz belki bunu bilemeyiz. Yani gerçekten cennet ehli miyiz, değil miyiz bunu bilemeyiz. Ama amellerimiz buna işaret eder. Biz de gerçekten bugün e, hakkıyla bir sabır ortaya koyarsak, ecrini Allah'tan bekleyen bir şekilde bir sabır ortaya koyarsak Allah'ın izniyle biz de bugün e, cennette müjdelenen insanlardan e, olabiliriz diye söyleyelim. Allah Azze ve Celle bizleri sabreden, e, imtihan anında Allah'a rücu eden, Allah'tan ecrini bekleyerek sabreden kullarından kılsın. Allahümme amin, Allahümme amin, Allahümme amin. Benim anlatacaklarım bunlar. Ee, Allah razı olsun dinlediğiniz için. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.